Dead by Daylight kanalıma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün bugün yine Legion oynayacağız. Şimdi iki kere üst üste niye Legion videosu çekiyorum ben de bilmiyorum ama olsun, güzel bir build'imiz daha var. Bunu da çekmek istedim. Bunu da yine yorumlardan birisi önerdi. Cidden oyunun anasını siken bir build. Biraz ağır mı oldu? Yo, yani bu build'i anlatabilecek şey bu arkadaşlar, yani dümdüz bu. Bunu zaten maça geçtiğimizde göreceksiniz. Şimdi eklentilerimize başlayalım. Bunları önceki videolardan birinde de girmiştim. Asla uyuma ilaçları ve duvar resmi eskizi var. Bu özelliğimizin süresini on saniye arttırıyor. Fakat özelliğimizi açtığımızdaki hareket hızını dört nokta altıya düşürüyor. Yani normal hareket hızımıza düşürüyor. Onu da düzeltmek için buradaki eklentiye girdik. Özelliğimizin vuruş başına hız bonusunu sıfır nokta üç milisaniyeye çıkarıyor. Yani normalde sıfır nokta iki veriyordu. sıfır nokta üç verecek artık. Yani bir kere vurduğumda normal özellik hızıma döneceğim. Diğerlerinde de artık bayağı hızlanıp Şimşek McQueen gibi haritanın öbür ucuna kadar gidebilecek bir özelliğimiz olacak. Sürekli özellik açacağız. Hatta sürekli özelliğimizle düşüreceğiz kurbanları. Tabii ki morimiz var adak olarak. Şimdi avantajlarda ecel korkumuz var. Burada normalde enerji gir demiş. Fakat ben değiştirmek istedim. Enerjiyi pek sevmiyorum. Yani ecel korkusuna göre sevmiyorum enerjiyi. Ki bu build'de de ecel korkusu yakışır bence. Her yaralı kurban için yüzde iki tamir etme cezası alıyorlar. Ve dört yaralı varsa fazladan yüzde on iki daha ceza alıyorlar. Böylece jeneratör tamir edemez hale geliyorlar ve sürekli iyileşmeye çalışacaklar. Ama tabii ki biz iyileştirmeyeceğiz onları. Hiçbir şekilde ona müsaade etmeyeceğiz. Adam bulduğum sürece tabii ki. Adam bulduğumda bir kişi buldum mu? dört kişi hop.
Taklaya geleceksin.
Onun dışında ceza kancamız var. Bir kurbanı ilk defa ceza kancasına astığım zaman en yüksek ilerlemeye sahip jeneratör yüzde yirmi patlıyor anında. Bu da jeneratörleri böyle bir şey girdi. Kan yankısı var. Bu da bir kurbanı kancaya astığımda tüm yaralı kurbanlar, bak tırnak içinde yaralı kurbanlar, kırk beş saniyeliğine bitkinlik ve kan kaybı durum etkisine giriyorlar. Yani bitkinlik perklerini kullanamıyorlar. Ani depardır, kıvraktır vesaire, öyle perklerini kullanamayacaklar. Onun dışında kan kaybı var. Bu da iyileştiriyorsa kendini, bıraktığında iyileştirme ilerlemesi düşüyor. Onun dışında son perkümüz zihin kıran. Şöyle maçı da başlatalım. Kurbanlar jeneratörleri tamir ederken körlük ve bitkin durum etkisi altında kalıyorlar. Yani jeneratörden kalkayım ben ani deparla kaçarım falan filan yok. Jeneratörü tamir ediyorsan bitkin olacaksın. Bir de hare falan da göremeyeceksin. Neyse o zaman maçımıza geçelim. Let's go. Lan ne oluyor, maç başlamadan bitti. Evet, yenisine girdik. Şimdi e, kapalı map geldi ama sıkıntı değil. Kapalı map iki katlı olmadığı sürece gelebilirdi. <laughs> Bunun ikinci katı varmış. Neyse orası çok önemli değil zaten. Aha, biri geçti. Biri dolaba girdi yanında ama ben şunu kovalamak istiyorum.
Çünkü neden olmasın değil mi? E, biraz yavaşım özelliğimdeyken ama bir kere vurunca zaten tekrar aynı hıza dönüyorsunuz. Şöyle dolapta birisi var, onu bir alalım hemen. Yani niye dolaba giriyorsun kardeşim sen ya? Boşu boşuna özelliğimi kapattırdı bana ya. Neyse sıkıntı değil, bir tane ceza kancası alalım. Burada birileri jeneratöre başlamış. Bu arada sesim biraz garip gelebilir. Yani hastayım yani açıkçası. Garip geliyorsa öyledir. Map'te adam yok bu arada ya. Ulan tek başıma mı girdim? Düşürdüğüm adamı bir daha buldum amına koyayım ya. Bana başkaları lazım.
Ben farklı bir şey istiyorum.
Sağ mı sol mu? Sola gideceğim. Şimdi bayağıdır koşuyorum. Özelliğim hala kapanmadı. Ya yukarı çıktı. Tam geldim kapandı. Neyse. Ben burada kavga ederim seninle. Şu jeneratör için kavga ederim seninle burada. Nice o. Abi harita çok sıkıntı geldi ya. O harita biraz büyük sanki ha. Yok o kadar da büyük değil aslında. Neyse ne anlatıyorum ya. Ben buna düşür şöyle özelliğimle vuracağım. Diğerlerini de yaralayıp geleceğim buraya. Üçü de zaten orada. Şu alttakine gideceğiz öncelikle. Özelliğimiz uzun, yetişiriz. Şöyle bir tane buna. Sonra birazcık daha hızlandım. Sonra buna. Sonra burada da biri var. Hop buna. Tekrar buna. Diye gideceğiz böyle. Bak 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 sen ne yap? Sen ne yapıyorsun oğlum? Yok öyle. Neyse sen iki dakika şurada bekle, şu adam kalkar falan. Dal kalkar kartal sarkar yani. Tamam. Şimdi gelebilirsin. Şimdi dördü de yaralı olduğu için jeneratöre falan pek ellemelerini tavsiye etmiyoruz. Şöyle bir anda iki tane C C kancası geldi. C C. Türkçe kaydı yine. Zınk. Gel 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 gel. Sonra diğerine bir gideceğiz bakalım. Diğerini almadınız mı hala ya? Hayır bir saat adam aradım. Adamı buldum düşürdüm falan. Selamlar. O burada delik mi varmış ya? Başka nerede delik var biliyor musun? Hop. Lan! Oğlum hareket yapma. Seni sonsuza kadar ment yaptırırım bak. Gel lan. Şu bir. Geldi geldi geldi. Dört oldu. Güzel güzel güzel. Gel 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 gel. Şöyle bir tur dolanıp geri geldik arkadaşlar. Buna morimizi atalım. Diğeri intihar ettiği için mori atamadık ya. Ya şu paleti keşke kırsaydım ya. Onu da paletin altına doğru itsek keşke şöyle. Olmuyor mu? Neyse. Onu hemen geri yaralamamız lazım. Şöyle şundan başlayalım o zaman. Zınk. Yok. Aa! Evet arkadaşlar, teknik aksaklıklardan sonra videomuza devam ediyoruz. Şimdi en son şunu devirdik gördüğünüz gibi. Evet. Sonra şurada da bir insancık geziyor. İkinci maça geçelim o zaman. Evet, ikinci maçımız başladı. Nerede bu adamcıklar? Adamcıklar. Evet, F B I open the door. Baskın atıyoruz. Aç aç aç. Kalk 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 kalk.
Şuraya kadar gelinceye kadar da jeneratör sesi falan gelmiyor. Hani oyun ben mi sağırım? Öyle atlayamazsın. Atlayarak kaçamazsın. Bu karakter tüm dengeyi bozacak şekilde tasarlanmış. Geldim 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 geldim. Kalk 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 kalk. Buraya kadar gelirim. Evine kadar gelirim senin. Diğeri nerede? Ya diğerini boş ver de şunlara ben bir daha gideceğim. Realize.
Realize. Realize.
Hop. Evet arkadaşlar, birini düşürdük. Bir tane adam sağlam kaldı. Şuna da bir tane vuralım gelmiş. Yapmayın böyle şeyler lütfen. Hayır, palet falan da deviriyorsunuz. Hiçbir bokunuza yaramıyor yani. Adam gibi. Bence devirmeyin. İsraf yani. Mahzen mahzen var mı? Var. Güzel. Şu kule var ya. Aa, hepsi iyileşti. Hayırdır? Hayır. Hayır yani. Bir de şu McThomas nerede amına koyayım? Adam bağlanamadı mı oyuna, ne oldu? Bir o adamı bulamıyorum ya. Adamı kancadan aldı. Geliyorum geliyorum geliyorum. Yetişmeyecek ama geliyorum yani. Şimdi bir ceza kancasını asalım şimdi arkadaşlar. Şenraşçı birileri geldi çünkü. Evet, bir daha iyileştiler. Oğlum iyileştirmeyin. Lan aşağı atlanıyor mu lan? Ben nerede geziyorum abi? Onu alma. Canım kardeş. O yatıyor, bırak. Onu rahatsız etme. Onu almayın. Onu kendi haline bırakın. Heh, bak burada jeneratör yapın, tamam mı? O, o adamı satın siz. Evet, o adam öldü arkadaşlar. Şimdi ben şunlara bir surprise motherfuckers yapalım bir. Hop. Hop. Hemen bir ceza kancası. Oh güzel. İyileşmeyin. Dur, iyileşmeyin, geliyorum. Sana da sıra geliyor. Hop. Hop, bir daha geliyor, bir daha geliyor. Öyle hızlanma falan olmaz. Sen bunu aldın mı? Abi şu adamları niye kaderine bırakıyorsunuz siz? Sevmiyor bunlar birbirini arkadaşlar. Oğlum jeneratör yapma görevin mi var, anlamıyorum. Allah Allah. Al ceza kancası atalım o jeneratöre, patlasın bak. Tüm emeklerin yerle bir oldu şu an. Evet arkadaşlar, üçüncü maçımıza geçelim. Bu maç çok kısa sürdü çünkü. Evet arkadaşlar, daha da toksiklik olsun diye şöyle toksik kıyafetimizi giydik. Evet, üçüncü maçımız başladı. Ya yine mi şu harita geldi ya? Hayır, bu haritadan ne kadar nefret ettiğimi söylemiş olmam lazım. O yüzden biz yolumuza bakalım. Şurada bir kan izi gördüm sanki. Evet. Doğru görmüşüm. Bir anda herkes aynı jeneratöre oturuvermiş. Ne oluyor lan? Planlı mı lan bunların hepsi?
Yoksa bu Mark Zuckerberg'in oyunu mu lan?
Allah Allah. Hepinizi bir anda, hepinize bir anda kayar. Şuna da gidelim hemen. Hemen kendi uzaktayım, safe'im falan sanmasın. Oraya kadar gelirim yani. Seni o evinden al. Şimdi aa, ne yapıyorsun lan? Ya <laughs> ne kodum? Allah, adamlar iyileşti ya, ne güzel. Herkes atlayacaktım, yeniden yaralayacaktım ya. Arkadaşlar şu adama bir de bir ceza kancası nasıl? iki x ceza kancası olsun. Şimdi o kancadan alınan adamı da iyileştirecekler. Oraya hemen koşmamız lazım. Öyle bir şey yapmayın. Sakın, sakın, sakın,
Ananı sikeyim.
sakın. Sakın sakın sakın. Şu en en diptekini yapıyor bence bu. Harbiden de onu yapıyormuş. Sen neyse, buraya kadar geldik en azından. Tam getirtmiyor buna vurana kadar da. Şuraya kadar getirtiyor en azından. Özelliğimiz o açıdan biraz sıkıntı. Devir.
Ben senden başlayıp ta ebesininkine kadar gitmek istiyorum. Bak burada üçlü yapıyorlar. <laughs> Bence tilt oldular abi ya. Çok ya benim karşıma gelse ben söverim abi yani. Yani ben yedi sülalesine söverim <laughs> abi o adamı. Sürekli iyileştiriyorlar ve ben tekrar gelip yirmi beş otuz saniye sonra da gelmiyorum. Direkt on saniye içinde geri geliyorum, bir daha yaralıyorum falan. Adam yeni iyileştirdi yani. <laughs> Bu nasıl bir saygısızlık. <laughs> Kaçış yok. <laughs> Adam wiggle bile yapmıyor yani. Trip atıyor şu an bana. Seni arkadaşlarının önünde bir öldürelim şöyle. Dur lan, müdahale etme, sakin ol. Oh! Ne, ne oldu? Heal'lanmışsınız bir tık. Bak jeneratör yapıyor. Yapsan ne olacak oğlum? beş jeneratör var. Abi jeneratör falan yapmayın bak. Oğlum yasak yasak. Allah Allah, yasakla. Roblox gibi yasaklanmış o da. Bunlarla mı uğraşacağız? Bak ta oraya kadar gitmiş. Evet, dördüncü maçımıza geçelim. Lan yine orman. Neyse, bunlar her zaman başımıza gelen şeyler. Hop, ne yapıyorsunuz lan burada? Kim var burada? Burada kim var kim? Şurada da biri var. Hop. Geldim geldim geldim. Hop, bir an vuramayacağım sandım. Sana da geldim. Lara Croft değil. Rebecca Chambers. Şu adam jeneratör yapıyorsa onu düşüreceğim. Yapmıyormuş. O zaman Rebecca Chambers. Senden başka opsiyonumuz yok maalesef. Gel sana bir mahzeni göstereyim mi mahzeni? Sana bir mahzen turu yapalım. O bunu da vermişsin yanında. Eyvallah, teşekkürler. Ya bu adamlar heal'lanıyor. Ya ben daha kaç kere diyeceğim heal'lanmayın diye ya. Arkadaşlarından uzaklaşma bak. Hiçbir şey fark etmeyecek. Hemen dön, hemen dön. Aha yukarıda ama ona bile yetişemeyebilirim. Hatta ah be. Geldim buraya kadar da vuramadan gitti. Bir iki saniye daha olsaydık. Evet, bir jeneratör bitti. Neyse, ceza kancası geliyor. Şimdi oradaki eleman hala duruyorsa ona iki çift lafım var. Oradan vazgeç. Orası bana çok uzak bak. Bak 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 bak. Götünden tuttum bak. Orayı vazgeçmen için ceza kancası bile attım oraya yani. İkna ol artık. Vazgeç oradan. Aha aha aha. Çakal. Ulan saçından gördüm seni. Abi skin dif ya.
Hop. Oo, hepsi orada, hepsi orada, hepsi orada. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Hepsi orada. İyileştirseniz de fark etmez diyor ve yoluna devam ediyor. İşte bu. Hop. Şu iki, şu üç pardon. Dördüncüye de bir el atarsak. Adam kendini yere attı amına koyayım. Evet, dördüncüye de vurmuş olduk. Beşinciye şuna vurmak istiyorum. Neden? Piçlik olsun diye. Evet. Aa, dur lan, dur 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 dur. Burada biri var lan. Yere düşen adamsa onu alırım. Yukarıda attı kendini değil mi? Yok. Tamam, o başka biriymiş lan. Neyse o zaman ben de bunu asarım yani. Ya nasıl yani? Ne demek? Ha, Nia'yı buldum lan. Niye öyle? <laughs> Öyle vuralım ona da. üç oldu bu arada. Ya hayır, hayır ya, hayır ya. Nerede lan o? Buna koyayım, ne oluyor? Korktum ya. Sürekli ment yapın abi. Ben size mi uğraş? Siz benimle uğraşacaksınız. Hayır! Lan öldün lan sen. Hiç affetmem yani. Direkt morilerim. Şuna da vur ya. İnsanlar bunun için ölüyor. Bir. Hani düş şöyle. Ne yapıyorsunuz lan? Fener mi atacaksın? Selam. Yok, alacağım. Bunlar benim. Ben bunları satacağım. Yok, satacağım ben bunları. Aa, oğlum satacağım diyorum, anlamıyor musun lan? Ben cahiliye döneminden geldim. Evet arkadaşlar, beşinci maçımıza geçelim. Evet arkadaşlar, beşinci maçımıza girdik de <laughs> ben bir saattir kayıt açık sanıyorum ya. Durum bu şekilde yani. Şöyle şunları bir tekrardan mentleyelim abi. Tekrar mending. Bak fener tutma arkamdan. Seni bulurum Arkham City'den. E, mükemmel espriler. Flash save atmayalım lütfen. Teşekkür ederiz. Adam öldü amına. Ya ben seni ölmüyor. Hayır hayır yap.
Yeter kurban olayım.
Aa, sen mentlememişsin. Seni grableyelim o zaman. Sen mentlememişsin, hiç söylemiyorsun da. Ben mentlemedim abi demiyorsun yani. Hadi ben sola bakmıyorum. Sen niye söylemiyorsun? Evet, uçan yarrak saldırısı. Evet, bu maç çok kısa sürdü yani. Aşırı kısa sürdü. Evet, yeni maçımız başladı. Racon City. Hadi bakayım. En racon koyulan şehir abi. Evet, lanet olası espriyi yaptığım için şu adamları keseceğim. Gelin lan buraya. Kaçma, geliyorum. Ölümüne kovalarım seni. Köpek gibi geliyorum peşinden. Devir, yine kovalarım. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.
Hop. Ya üst kat var ya, amına koyayım. Ya abi üst kat var ya. Allah kahretsin ya. Üst kat var amına koyayım ya. Geldim lan, geldim geldim. Oraya kadar geldim. Nasıl geldim ben de bilmiyorum. Şimdi diğerlerine gideceğim bir anda. Bir anda mesela şununla karşılaşacağım. dört oldu herhalde. dört vurdum bence ya. Vurayım mı? Vurdum. Say, saymanız lazım bence. Evet, seni asacak yer bulmamız lazım. Asacak yer yok. Hadi yetişir miyiz şuraya? Ne olur yetişelim ya. Bir zahmet yetişelim ya. Bugün çok koştuk. Yorulduk biraz ya. Evet, espriler de havada uçuşuyor.
Soğuk Savaş'a hoş geldiniz.
Şimdi dört tane yaralısınız abi. Jeneratör yapmaya bence götünüz yemez. Yese bile zor yaparsınız yani, öyle diyeyim size. Başını yaparsınız yani. Ne oluyor orada? Hı, birileri tarafından taklaya getirilmek istemiyorum artık. Selamlar babysi. Hop. Hayır. Özelliğimi kapattı ya. Hayırdır, neye bakıyorsun?
Neye bakıyorsun lan? Kurabiye var, simit var. Neye bakıyorsun?
Allah Allah. İlla gelip sana da mı vurayım? Ulan sakın kaldırma onu. Bak dur, blokluyor bak bir de. Ulan Legion'ım ben. Neyini blokluyorsun? <laughs> Biri daha lazım. Biri daha lazım. Gel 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 dur. McDonald's. Ya hiç ceza kancası da yok abi. Daha uzaklara koysaydınız ki. Ne bileyim, daha erişilmez yerlere falan saklasaydınız. Yerin altı gayet iyi bence yani. Ya bak iyileşmişler ya. Of, iyileşenleri buldum. Ya. <laughs> Adam yeni iyileşti. Bir daha mend yapacak şimdi. Bir daha kendini iyileştirecek. Bu ne yapıyor? Of. Yap mendi. Yap. Abi çok gaddar, çok çirkin bir build. Yapmanız tavsiye edilir. Hop. Şu da beş. İşte bak, beş olanı büyük veriyoruz. Yanında bir kişi daha bedava oluyor. İki paket boyutunda bu yani. Sen mori mi yiyorsun? Yok, yemiyor. Hayır. Jeneratör açtılar gözümün önünde. Lan astığım adamların ikisi de öldü amına koyayım ya. Gel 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 biraz daha gel. Hop geldim geldim geldim. Lan! Ora nere amına koyayım ya? Mori yemiyorsunuz. Merhabalar. Üstünüze oturabilir miyim? Teşekkürler. Evet, sıradaki maçımıza geçelim. Evet, maçımız başladı. Sonunda adam gibi bir harita ya. Abi ne öyle R P D falan ya. Selamun aleyküm Claudette. Selamun aleyküm Michaela. Oğlum aşağıda ne yapıyorsunuz lan? Aşağıda ne yapıyorsunuz oğlum?
Ya bunlar imana gelmiş artık. Lan ne yaptı? Bitirdi lan şeyi. Ayini bitirdiler. <laughs> Eee ne oldu şimdi abi? Ayini bitirince ne oldu? Şunu da düşüreyim gelmiş. Evet. Kral siz madem mahzen seviyorsunuz, size mahzende bir yer ayarlayalım şöyle. Hayır, ben seni ta nerede düşürdüm? Buraya kadar sürünüyorsun yani. Götüreceğim seni, karının yanına asacağım, merak etme. Sakın blok falan atmayın. Ya! Hepinizi zincire vuracağım şimdi ya. Bak bir de jeneratör yapıyor oğlum. Utanmıyor musun? Yapamazsın. Closet. Senin bundan sonra adın Homelander, tamam mı? Sen, sen Homelander'sın. Homelander'a benziyorsun sen. Aslında benzemiyor da kendisini güçlü hissetsin diye öyle dedim. Ya oros. Claudette yerine siz mi geldiniz bugün? Hop, oradan alırım. Alırım oradan. Oraya girersen alırım seni. Geç şuraya kardeşim sen. Orada birisi var. Ona da vuralım bir tane. Devir. Bir tane vurayım. Hayır. Hayır. Lan nasıl ya? Ya Sable ne yapıyorsun? Oğlum jeneratörler akıyor bu arada. Ulan iki tane ceza kancası at asmadık diye jeneratör yapıyor lan herifler. Gel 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 gel, bu sefer vururum. Ya Homelander, çaktırmadan jeneratör yapıyorsun. Ayıp değil mi oğlum? Adam gibi gel gözümün önünde yap. Yakışıyor mu yani gizli gizli işler çevirmek? Ya bir de map'in öbür ucuna kadar gitmişsin yani. Ya şuradan atlanıyor sandım. Lan ne oluyor? <laughs> Homelander'a kıydık arkadaşlar ya. Aa! Zenci Homelander mı olur? Sana şaka yapmıştım ben maç başından beri biraz iyi oyna diye. Kendini güçlü hissetti. Sen hemen kandın yani böyle şeylere. Jake nerede? Hayır, o da jeneratör yapıyor. Abi jeneratör yapmayın, durun. Durun oğlum, durun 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 durun. Dur ya, öyle bir şey yok. Şunu bir tekmeleyelim. Ne oluyor, biri beni çağırıyor. Hemen gidiyorum, hemen geliyorum, hemen geliyorum. Tamam. Düşüreyim önce. Önce şunu bir düşüreyim. Tamam sen de olur, sıkıntı değil. Ya seni öldüreceğim de ben seni... Ben seni şöyle milletin içinde öldürelim. Gelin gelin izleyin ya. Bak burada şov yapıyoruz. Hayır ya, <laughs> sabotajladı kendi asacağım kancayı ya. Neyse Mikael, senin de bir ceza kancasını asalım da. Sen zaten asılmışsın lan. Jake sen ne alemdesin kardeş? Nereye kaçtın oğlum? Adam yok. Ya hayır, kapak arıyoruz ya. Aha burada. Burada burada. Hayır ya. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.
Eighteen, I just don't know what to say.
I gotta get away.